Bora Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bora Hoca. T Y T iki bin yirmi dört kampına Karekök Yayınları T Y T birinci kitapla kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Rasyonel sayılar konusuna devam ediyoruz. Rasyonel sayılarda sıralama. Ben bu konuya benim yıldızım bu şekil. üç tane yıldız atıyorum. Çoğu arkadaşımızın takıldığı bir konu. Çeşitli şimdi örnekler verelim. Şu paydaları eşitleme yöntemini şu anlık görme. Elime müsvedde kağıdımı alıyorum ve soruyorum. bir bölü iki mi daha büyük? iki bölü dört mü daha büyük? Hemen öğrenci görüyor. Hocam diyor iki büyük dört büyük. iki bölü dört büyüktür bir bölü iki diyor. Hiçbir mantık kurmuyor. Hiçbir çağrışım yapmıyor sayılar ona. Bakıyor daha büyük diyor hocam. Bu daha büyük. Ya ne daha büyük? iki bölü dördü sadeleştir bir bölü iki. bir bölü iki eşittir bir bölü iki. Yani bunlarla da karşılaşıyoruz arkadaşlar. Rasyonel sayılarda sıralama çok basit. Sadece biraz dikkat gerektiriyor. Yani ya iki bölü yedi mi büyük? üç bölü on bir mi büyük? Ya bakıyorum yani tam böyle karar veremiyorum. Bunun için çeşitli yöntemler var. Birinci yöntem paydaları eşitleme yöntemi. Örneğin biraz önce yazdığımız iki bölü yedi mi büyük, üç bölü on bir mi daha büyük? Paydaları eşitlersin. Payı büyük olan, payı büyük olan daha büyüktür. Fakat pozitif sayılarda, negatif sayılarda tam tersidir. Onun için negatifleri de sorarsa önce pozitif gibi düşüneceğiz. Daha sonra ters işaretlerini alacağız. Onunla alakalı da bir örnek çözeceğiz birazdan. Paydaları eşitleme yöntemi. Bakıyorum birinin paydası yedi, birininki on bir. Bakıyor musunuz? Rasyonel sayılarda genellikle hep işimiz bu paydalarla. Hep böyle paydaları eşitlersek işlemlerin içinden daha kolay çıkıyoruz. Rasyonel sayıların aslında yani böyle kalbi dediğimiz yer paydadır. Mesela çarpanları ayırmada da kalp dediğimiz şey bence a kare eksi b karedir. Kim ne derse desin. İki kare fark. Her konunun bir kalbi var. Oldu mu kalp bilmiyorum da.
Bence rasyonel sayılarında kalbi payda. Çoğu şeyi paydayla yapıyoruz. Tamam, eşitleyelim paydaları. yedi ile on bir. Aralarında asal sayılar, hiçbir şekilde ortak çarpanı yok. Direkt bunun altına on bir yaz. Bunun altına yedi yaz. on bir ile ikiyi çarp. yirmi iki bölü yetmiş yedi. üç kere yedi. yirmi bir bölü yetmiş yedi. Artık yorum yapabilirim. Bu ne demek? yetmiş yedi dilimlik pastanın yirmi iki dilimi. yetmiş yedi dilimlik pastanın yirmi bir dilimi. O zaman yirmi iki dilim daha büyüktür. Peki böyle olsaydı, eksili olsaydı böyleydi ya. Böyle yapacağız. Olay bu. Paydaları eşitlersen payı büyük olan her zaman daha büyüktür. Bunu unutmayacaksın. Payları eşitleme yöntemi demiş. Yani <clears throat> yine orada da aslında paydaları kullanabilirsin ama payları eşitleme yönteminde de örneğin ne diyelim? dört bölü on bir, iki bölü on yedi diyelim. Ya şimdi mesela burada olay ne aslında biliyor musunuz? İşimize hangisi daha kolay geliyorsa onu yapmak. Mesela burada paylar daha kolay eşitleniyor. Şunu iki ile çarparsam ben, bura dört bölü on bir oluyor. Burada dört bölü on yedi oluyor. Şimdi olay ne biliyor musunuz? on birlik bir bütünün dördü, on yedilik bir bütünün dördü. O zaman şöyle diyoruz. Paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. Biraz öncenin tam tersi. Paydası küçük olan daha büyüktür. Neden? Ee, şunu şöyle bir örnekte gösterirsek mesela. Bu dört dilimlik bir pasta. Bir dilimi boyalı. Ben bunu bir bölü dört olarak gösteririm. Aynı pastayı ben sekiz dilime bölüyorum ve şurayı boyuyorum. Buna da bir bölü sekiz diye gösterilir. Bu dilim bu dilimden daha büyük. Paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. Biraz önce dedik ya, eksilisi ise de tam tersi. Burada paydaları eşitlemek daha zor. Burayı on yedi ile çarp. Burayı on bir ile çarp. Bu arada on bir ile çarpma pratik kuralı biliyoruz değil mi? on bir ile on yediyi çarparsak bir ile yediyi topla, bir ile yedinin arasına yaz yüz seksen yedi. Ara sıra da böyle anekdotlar verelim.
Olay bu. Ha, burada onu da kullanabilirsin. İstersen kullanalım. dört ile on yediyi çarp altmış sekiz bölü yüz seksen yedi, iki ile on biri çarp yirmi iki bölü yüz seksen yedi. Bakın aynı şey. Bu daha büyük. Ne demiştik? Paydalar eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Üçüncü ve son yöntemimiz pay ile paydanın farkı eşitleme yöntemi ya da eşitse. Örneğin dört bölü beş mi daha büyük, altı bölü yedi mi daha büyük? Düşünüyorum. Yani nelere eşitlesem eşitleriz aslında burada. Ama mesela kırk beş bölü kırk yedi mi daha büyük? İşte elli bir bölü elli üç mü daha büyük diye sorarsa burada biraz eşitlemeler zor. Sayılar büyük. elli üç dilimin içinden elli bir tane almış. kırk yedi taneden kırk beş tane almış. Her zaman büyük olan sayılar daha büyüktür. Burada da bu daha büyük. Yani modelleme de yapsan bunu direkt görüyorsun. Hiç de lafı uzatmaya gerek yok. Peki. Peki. Şimdi eşitleme yöntemi dedik. Mesela iki bölü üç mü daha büyük ya da büyük sayılar verelim. Uğraştırsın bizi biraz. yirmi yedi bölü yirmi dokuz mu daha büyük? Nasıl yapalım? on yedi bölü on sekiz mi daha büyük? Ya şimdi diyoruz ki bak, aradaki fark sabit olacak. Buradaki fark iki, buradaki fark iki. Buradaki fark iki ama buradaki fark bir. E o zaman bu yapılmaz değil mi? Bu kurala uymuyor dersin sen. Evet yapılır. Bal gibi de yapılır. Nasıl yapılır? Buradaki fark iki ise ve burada ben sadeleştirme yapamıyorsam, e ben buradaki farkı ikiye çıkarırım. Her ikisini de iki ile çarparım. on yedi iki ile çarp otuz dört, on sekiz iki ile çarp otuz altı. Hayda. yirmi dokuza yirmi yedi iki fark, otuz altıya otuz dört iki fark. O zaman diyorum ki ben hangisi daha büyüktür? Sayılar hangisinde daha büyükse o daha büyüktür. Bir sonraki derste artık rasyonel sayılarda soru tiplerine geçiyoruz. Köşe taşlarımıza geçiyoruz. Kesri tanımlar, kesir çeşitlerini kavrar demişiz diğer derste. Köşe taşında, köşe taşı iki nokta birde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.